Böbrek hastaları hastanelerde diyaliz tedavisi görürken büyük sıkıntılar çekebiliyor. Ya da yolda izde daha dün ekrana getirdik, acı trafik kazaları yaşanıyor. Peki diyaliz hastalarının isterlerse kendi evlerinde hiçbir ek ücret ödemeden diyalize girebileceğini biliyor muydunuz? Kuvvetle muhtemel çoğu diyaliz hastası bu durumdan haberdar değil. Eğer ailenizde veya çevrenizde diyaliz hastası olan biri varsa lütfen haber verin, bu haberi dikkatle izlesin.
Yaşım on yedi. Yaklaşık hani yaşım kadar ameliyat olmuşumdur. on altı on yedi tane. Ama hiç umudumu kesmedim.
Diyaliz tedavisini kendi evinde görüyor. Üstelik makine de kendisine ait ve bunlar için tek kuruş bile ödemiyor.
Ev hemodiyalizine evde girmeye karar vermiş hasta evine herhangi bir ücret ödemeden makinası, su sistemi, tüm olması gereken sistemi kuruluyor. Merkezde girer gibi evinde diyaliz yapıyor.
İlk önce e, bilgilerimizi kaydedecek kartı takıyoruz.
Kartı taktın.
Kart hemen yükleniyor. Yasin Oltay için kart onaylandı. Okey. Bir dahaki tedavi için hani e, kaydedeceği bilgiler için evet diyoruz.
on yedi yaşındaki Yasin Oltay doğuştan böbrek hastası. Yıllarca hastanede tedavi oldu. Son bir yıldır da kendi evinde.
Evde düşük pompayla uzun süreli hani daha rahat, yani kalp yorulmuyor, tansiyon düşmüyor, kramplar girmiyor.
Sağlık Bakanlığı ev hemodiyalizini geri ödeme kapsamına almıştır. Bu ne demek? Merkezde ben hemodiyaliz yaptığım zaman bir seans ücretim var. Bunu devlete fatura ediyorum, devlet bunu ödüyor. Eve çıktıklarında bunda bir farklılık yok.
Genç Yasin diyaliz cihazını kullanmak için iki ay eğitim aldı. Şimdi diyalize gireceği zaman tüm hazırlıkları kendisi yapabiliyor.
Okey diyorum.
Evet, ne çıktı?
Sıradaki tedavi için görüntülenen veriler kabul edilsin mi?
Hı hı.
Evet.
Dedi.
Yüklendi.
Yasin Oltay on yedi yaşında ve on yedi yıllık ömründe tam on altı kez ameliyat oldu. Ancak yılmadı, direndi ve direnmeye de devam ediyor. Zira iyileşeceğine olan umudundan zerre sapmadı. Şu anda burası Yasin'in evi, Yasin'in odası ve Yasin şu anda ev ortamında hemodiyaliz seansında haftada bunu üç kez sekiz saat boyunca yapıyor. Ve biz de Yasin'in iyileşme sürecindeki bu seansına bu şekilde tanıklık ediyoruz.
Yaşım on yedi. Yaklaşık hani yaşım kadar ameliyat olmuşumdur. on altı on yedi tane. Ama hiç umudumu kesmedim. Ben bu yola baş koydum.
Hem kendi evinde diyalize girmek, hem cihaza hem de seansa para ödememek Yasin'e bu zorlu mücadelesinde büyük moral veriyor.
Çok net soracağım. Yasin iyileşecek mi?
Yasin çok sağlıklı bir hayat sürecek.
Evinizde kendinize ait bir diyaliz makinesi olması için bunları yapmalısınız.
Ama hastalar bu konu hakkında detaylı bilgi almak istiyorlarsa e, internette evde diyaliz yazmaları yeterli. Bütün siteler açılıyor. Her türlü bilgiyi alabilirler. Orada telefonlar da var ulaşabilecekleri insanlar.
Böbrek hastası olanların ben ilk önce böbrek naklini öneriyorum. Eğer vericisi varsa, hani kesin.